Numaralanmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulduğunda baştan ikinci cümle hangisi olur? Arkadaşlar bu tarz sıralama cümlelerinde yapacağımız ilk iş giriş cümlesini bulmak olacaktır. Biliyorsunuz giriş cümlelerinde geçiş ve bağlantı ifadeleri olmaz. Yani o şekilde başlamaz. Yazarın kendi kişisel görüşünü katmadan nesnel bir bakış açısıyla bir varlığa ait özellikleri sıraladığı betimlemelere açıklayıcı betimleme denir. Betimlemede gözlem esastır ve gözlem sonucunda elde edilen bilgiler açık, sade ve anlaşılır bir dille okuyucunun gözünde canlanacak şekilde anlatılır. Kendi kişisel görüşünü katarak öznel bir bakış açısıyla bir varlığın kendinde uyandırdığı duygu ve düşüncelere de yer vererek yazdığı betimlemelere ise izlenimsel betimleme denir. Şimdi burada betimlemeden bahsediyor. Açıklayıcı betimleme, izlenimsel betimlemenin tanımını vermiş ve betimlemede neyin esas olduğu ifade edilmiş buraya kadar. Varlıkların okuyucunun gözünde zihninde canlanacak şekilde ayırt edici nitelikleriyle resim çizer gibi anlatılmasına betimleyici anlatım denir. Evet, önce betimleyici anlatımın tanımını yapmamız gerekir. Dolayısıyla dördüncü cümlemiz ilk sırada yerini alır. Tanımladıktan sonra bakın betimleyici anlatımın çeşitlerinden de bahsetmiş. İzlenimsel betimleme ve açıklayıcı betimleme. O halde ondan önce yine betimleme ile ilgili bilgiler vermeye devam etmeli. Yani ikinci cümle gelmeli arkadaşlar. Betimlemede gözlem esastır. Gözlem sonunda elde edilen bilgiler açık, sade, anlaşılır bir dille okuyucunun gözünde canlanacak şekilde anlatılır demiş. Daha sonra ise betimlemenin çeşitlerinden bahsetmiş. Peki 1 mi gelecek, 3 mü gelecek diye baktığımızda bakın 3. cümlede yer vererek yazdığı betimlemeleri ise diyor. Demek ki bundan önce diğer betimleme çeşidinden bahsetmiş olması gerekir. 1 ve 3 şeklinde sıralamayı yapabiliriz. O halde baştan ikinci cümlemiz arkadaşlar B seçeneğinde verilmiştir.